Eski eşinden ünlü isme dava şoku. Dünya ünlü Da Vinci'nin Şifresi'nin romanının yazarı Dan Brown'un eski eşi evlilikleri sırasında farklı kadınlarla gizli hayatı olduğu iddiasıyla yazara dava açtı. İddiaları reddeden Dan Brown ise eski eşiyle mal varlıklarını yarı yarıya paylaştıklarını söyleyerek blythe sadece kendisini ve muhtemelen avukatı tarafından bilinen nedenlerden dolayı evliliğimiz üzerinden kurgusal bir hikayeyi beni incitmek ve utandırmak için tasarladı dedi. Ünlü yazar Dan Brown'un ilişkisi olduğu belirtilen kadınlar arasında siyasi bir yetkili ve kişisel at antrenörünün de bulunduğu iddia ediliyor. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.